Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tarifle geldim. Böyle çok kolay, böyle misafirleriniz oturduğu zaman böyle 5 dakikada yapabileceğiniz harika bir tarif. Brownie kek tarifi vereceğim arkadaşlar. Yumuşacık, çok lezzetli bir tarif. Bunun için gerekli malzemeler: 3 adet yumurta, 1 su bardağı artı 1 yemek kaşığı dolusu un, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı dolusu kakao, 2 adet kabartma tozu ve 1 adet vanilya kullanacağız arkadaşlar. Ve rengi beyazlaşıncaya kadar böyle iyice mikser yardımıyla çırpıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yumurtalarımız böyle rengi iyice dönüp beyazlaşıncaya kadar çırptık arkadaşlar. Dilim sürçtü, konuşamadım. Şimdi iyi bir kek yapmak için en önemli püf noktası mutlaka ama mutlaka yumurtalarımızın oda sıcaklığında olması lazım ve de çok iyi çırpmamız lazım arkadaşlar. Bu işlemden sonra bir tel çırpacak yardımıyla ya da bir çırpacak yardımıyla mikser kullanmadan işlemlere devam edeceğiz. Şimdi üzerine bir bardak sütümüz ve yarım su bardağı sıvı yağımız vardı. Onu da ekledikten sonra şöyle bir çırpacak yardımıyla iyice çırpıyoruz. Bu işlemi de yaptıktan sonra kuru malzemeleri ekleyeceğiz. Ama kuru malzemelerimizi ne yapacağız? Tabii ki eleyerek koyacağız. Yine unumuzu kontrollü bir şekilde koyuyoruz. Eğer tekrar ekleyecek olursam altta detaylı bilgi vereceğim. Size malzeme listesinde yazarım ekstra bir durum olduğu zaman. Şu an 1 su bardağı unumu ekledim. Burada 3 yemek kaşığı dolusu kakao var. Onu da ekledikten sonra eliyoruz. Elememizin nedeni homojen bir kıvam elde etmek için eliyoruz arkadaşlar. İçinde böyle topaklanmalar olsun istemiyorum. Pürüzsüz bir kek yemek istiyorum açıkçası. Böyle iyice eledikten sonra bu aşamadan sonra prensesim el atmak istedi bu duruma. Defne'nin yardımıyla kakao, kabartma tozu ve vanilyamızı da eliyoruz.
Defne her aşamada yanımda olduğu için büyük ihtimal büyüyünce güzel bir yemek yapan, güzel bir usta bir aşçı olabilirsin, değil mi Defneciğim? İyice çırpıyoruz. Küçük ellerle bana ver anneciğim. Şimdi böyle kekimizi çok söndürmeden böyle güzel bir şekilde kıvamı iyi olana kadar karıştırıyoruz. Şimdi kalan unumuzu da ekleyelim. Yani tam toplamda 1 su bardağı artı 1 yemek kaşığı dolusu un eklemiş oldum arkadaşlar. Şimdi güzelce çırp Defneciğim. Evet Defneciğim, bütün borcamın her tarafına gelecek şekilde sıvı yağ ile borcamımızı yağladı. Şimdi içine harcımızı dökelim. Evet, şimdi bütün kek harcımı yağlamış olduğum borcamımı boşaltıyorum. Bu arada 180 derece, 170-180 dereceli fırınımı daha öncesinden ısıtmaya verdim. Daha önceden mutlaka fırınımızı ısıtmış olalım. Şimdi kekimizin kıvamı böyle çok katı olmaması lazım. Çünkü brownie yapıyoruz. Yumuşak böyle ağızda böyle kolay dağılan bir kek kıvamı olsun istiyorum. O yüzden böyle akışkan bir kıvam olacak. Bunun özelliği böyle arkadaşlar. Şimdi kekimiz hazır. Şöyle bir sallayalım. İçindeki hava boşluğu varsa, hava kabarcıkları varsa onlar da eşit bir şekilde kabarması için şöyle borcamımızı sallıyoruz. Şimdi fırına gönderiyoruz. Evet, fırınımıza gönderdik. Sosu için gerekli malzemeler: 1,5 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağının 2 parmak eksik toz şeker. Şeker miktarını seviyorsanız, biraz şekerli seviyorsanız şeker miktarını 1 su bardağına da çıkarabilirsiniz. 2 yemek kaşığı kakao kullandım arkadaşlar. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Sütümüzü ocağımıza aldık. İçine bütün malzemeleri ekliyoruz. Bütün malzemelerimi ekledim. Şimdi bir çırpacak yardımıyla tekrar güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Ocağımızın altını kısık bir şekilde açıyoruz. Ve kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet, sosumuz da gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Böyle 2-3 dakika kaynattıktan sonra ocağımızın altını kapatacağım arkadaşlar. Gerçekten harika bir tarif. Mutlaka hepinizin deneyip yaptım deyip beğenebileceğiniz bir tarif. Kesinlikle yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kekimiz pişti. Şimdi hemen sıcak sıcak bir şekildeyken dilimliyoruz. Dilimledikten sonra böyle sosumuz içine iyice girsin istiyorum. O yüzden böyle bir çatal yardımıyla kekimizin her tarafına böyle çatalımızı batırıyoruz. Hemen sosumuz da sıcakken kekimizin üzerine her tarafına gelecek şekilde döküyoruz arkadaşlar. Evet, sosumuzu da döktük. Harika, böyle bol soslu güzel bir kek elde ettik. Böyle birazcık soğuduktan sonra servis edeceğim arkadaşlar. Siz de dilerseniz bir saat içerisinde tüketebilirsiniz. Birazdan kıvamını göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi brownie'yi kestim. O kadar kıvamı akışkan, o kadar güzel ki adeta sufle tadında harika bir brownie yapmış olacaksınız arkadaşlar. Mutlaka şiddetle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapımı o kadar kolay ve tekrar tekrar yapıp 5 çayınıza, tatlı krizlerinizde tüketebileceğiniz harika bir brownie arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sözün bittiği yerdeyim. Gerçekten tadı da o kadar güzel olmuş ki arkadaşlar. Hepinize şiddetle yapmanızı tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip beğen tuşuna basıp yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.